Başlat.
Herkese selam. Şimdi diyeceksiniz ne oluyor bir anda böyle videoya mı girilir? Abi böyle girilir videoya. Biliyorsunuz uzun zamandır dilenci arıyordum. Bulamadım. Dilenci ben olmaya karar verdim abi. Dilenci olup onların gözünden bakacağım. Bu adamların motivasyonu ne dilenirken? Yani ne hissediyorlar bir de o anda? Gerçekten bir, bir utanç hissetmiyorlar mı bunu yaparlarken? Gerçekten ihtiyacı olmayan adamlar da var aslında dilenen. Yani bu adamların motivasyonu ne bunu yaparken? Evi, arabası olan var. Gerçekten dilenmeye artık ihtiyacı olmayan insanlar da var. Acaba yüzlerinde kendilerine olan o e, acımayı insanda gördüklerinde mi tatmin oluyorlar? Bir acıma görecek miyim insanların gözünde, onu da merak ediyorum. Şimdi giyineceğim. Malzemeleri gösterelim. Bere aldık abi, dilenci beresi. otuz dokuz numara dilenci terliği. Terliğimiz burada. Araba geliyor.
Yani.
Donumuzu giyelim. Donu direkt pantolonun üstüne mi giydim peki?
Daha virane gözükür.
Daha virane gözükür, aynen öyle.
Çok hızlı hareket etme abi, o kadar. Ama sen şeysin yani. Bu psikolojiyi ille de ben anlayacağım diyorsun kardeşim.
Abi ne bunu, bunu yapmaktaki motivasyon ne? Etiketi üstünde kalsın mı peki? Terliğin?
O kadar da değil abi ya.
Kalmasın mı?
Kalsın mı?
Ne bileyim.
Bayağı etiketi var. Yani üstünde kalsın diyorsan kalsın. Bu mod bir tık daha böyle zorlayıcı oldu sanki çekim için.
Neden?
Alıyorum.
Şu ana kadar nasıl? Nasıl görünüyorum?
Ya şu ana kadar dilenciyle sabah kahvaltılık bir şey almak için evden markete gidiyorum arasısın abi. Bence bere ve terlikler bu işin imzası olacak.
Bereyi biraz çamura bulayalım.
Bere niye çamura bulansın abi?
Bulanmasın mı?
Hırpalanmış mısın? Bere düz kalabilir ya.
Tamam. Şimdi abi
Şu an genel olarak baktığımda yani dilenci olarak değerlendirirsem bu genel viranelik oluştu abi ama
hala daha tam virane olmadık mı?
evet evet. Yani üstte sanki bir katman istiyor.
Seni katmanlar gidiyor.
Ve o ince dokunuş geliyor abi.
Geliyor. Gözüküyor. Bir konuş, evet alıyor gözüküyor, evet.
Şu an, şu an alıyor mu? Ha?
Bir boydan aşağı bir aldım seni. Yapıyorum. Bence gayet
Dilenci miyim şu an?
bence dilencisin. Evet evet, bir hafif mağrurluk da oldu yani ellerinde zaten bana <laughs> giyince.
Dilenci miyim abi? Bu nasıl abi? Yavaş.
Bence iyi.
Merhaba. Tamam, başlayabiliriz. Heyecanlıyım. Bu kararı vermek kolay olmadı. Şimdi rotamızı belirleyelim abi. Bir dilenci gibi düşünelim.
Bu civarda ee,
Önce şeyimiz ne bizim? Motivasyonumuz ne? Motivasyonumuz bir kere şu abi. Para toplamak. Para toplayacağız. Para isteyeceğiz insanlardan. Repliğimiz var mı? Repliğimiz abi yirmi, elli lira. Abi yirmi lira var mı? Abi elli lira var mı?
ya şu anki enflasyonda lazım.
Bir, bir deneyelim. Abi yirmi lira var mı abi?
Çakmağınız var mı? Yok.
elli lira?
Yok. Nakitimiz yok.
yüz lira?
Nakitimiz yok. Çakmağınız var mı?
Yok abi. Gibi mesela. Teşekkür ederim beyler. Videoma ort- ortak olduğunuz için. Abi elli lira okey bence. yirmi elli arası okey. Ya da rakamı.
Bence rakam belirtmemek lazım.
Abi bozuğun var mı? Nasıl? Bozuk da çok küçük olur ya. El...
Ama çok da yavaş olmaz abi.
Ya içimden yavaş hareket etmek geliyor.
Okey. Dilenciler yavaş mı hareket ediyor? Yani senin...
Yavaş hareket edenler var. Sonuçta açsın, soğuk. Yavaş hareket edersin yani. Karbonhidrat alımın az.
Evet.
Paran yok çünkü. Abi. Hiçbir şey demeye gerek yok abi.
Çok daha iyi.
Deneyelim. Abi. <laughs> Tamam. Bu iyi abi. Ben çok çok fena girdim bu role yalnız. Şeyden korkuyorum. Tekrar dilenci rolünden çıkamamaktan korkuyorum.
Nereye kadar böyle yürüyebilirsin ki? Dört numara küçük terlikle. Şu nasıl?
Yok abi.
Bu çok fazla değil mi?
Yok. Rol yaptın anlaşılmasa bile bence okey değil.
Anlaşın. Biraz şey değil mi? Agresif değil mi?
Evet abi.
Şöyle bir yürüyelim biz.
Şey dedi.
Abi çok zor bir iş ya. Cidden. Anında gözünü kaçırıyor. Böyle şu an Görükle Trion'un oradayız. Starbucks'a doğru yürüyorum, yukarıya doğru. Bir yarım saat falan dileneceğim. Bakalım ne kadar kazanacağım. Hasılat ne olacak? Kuryelerden başlayalım. Abi. Abi. Çıkayım ben o zaman.
Yasak, yasak.
Tamam, yukarıya çıkayım.
Lütfen çıkalım. Bu alanda şu çit var ya.
Abi Allah rızası için.
O yok. Bak yasak. Şu taraftan yoldan
Abi Allah rızası. Oradan. Abi oradan.
o taraf olur.
Oradan kimse. Abi.
Sen beni içinden mi edeceksin?
Abi. Starbucks'a gidiyoruz. Hadi başlayalım.
Ben Starbucks'a geçiyorum.
Tamam sen geç, ben geliyorum. Şuradan geliyorum ben. Köşeden çıkıyorum. Ablam da gül satıyor. Abi Allah rızası. Tamam. Abi Allah rızası. Abi.
Var da.
Abi. Abi Allah rızası için. Yok mu? Abi Allah rızası. Abi Allah rızası için. Abla.
Canım.
Abi Allah rızası. Abi Allah rızası için. Güvenlik güvenlik gelirse bana işaret çek abla. Abi Allah rızası. Abi Allah rızası için. Abi. Abi Allah rızası için. I'm, I'm, I, I'm a beggar.
Мы, мы не понимаем по-турецки.
I'm just begging. I just, I just want some money. Don't you have any? One lira, five lira, fifty lira? Thank you. Do, don't you have? Okay. Allah rıza.
Sigara vereyim abi.
Olur abi ver. Sağ ol, Allah razı olsun. Abi istedim mi senden? Senden istedim mi abi? Yok mu? Abi. Allah rızası. Abi Allah rızası. Abi. Abi Allah rızası için. Abi Allah rızası için. Senden istedim mi abi? Para. Allah rızası için. on lira, yirmi lira. Yok mu?
Yok.
Sigara vereyim mi?
Yok,
Al ben içmiyorum. Sigara verdi biri. Al sen iç. Abi Allah rızası için. beş lira on lira. Abi. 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 beş lira on lira. Allah rızası için. Abi on lira yirmi lira. elli lira yüz lira. Abi. Abi. Abi Allah rızası için. Ablayı Allah rızası. Abi Allah rızası için. beş lira on lira. Abi. Lira mı olmaz ya? beş lira on lira.
Vallahi yok abi, nakitim hiç yok.
elli lira yüz lira.
Yok abi yok.
iki yüz lira üç yüz lira lan.
Abi. Abi beş lira on lira. Sigara. Abi. Abi. Gözünü seveyim. Abi. Abi beş lira on lira. on lira yirmi lira abi. Abi. beş lira on lira abi. Abi yirmi lira otuz lira. yüz lira iki yüz lira abi, Allah rızası için.
Konsere mi gireceksin?
Allah rızası için. Yok be abi, karnımızı doyuracağız. Sigara içer misin? Sigara verdiler.
Yok sağ ol. İçmem ben o sigarayı. Sağ olasın.
Parlament. Vallahi temiz.
Vallahi ya ondan dolayı değil ya.
Birisi verdi.
Ben içemiyorum yani. Çok var ya oğlum sigara.
Bir sigara ver abi o zaman. Ben ama parlament içemiyorum.
Allah Allah. Hem sigara buluyor hem de parlament içemiyorum diyor.
Ver abi.
<laughs>
Abi beş lira on lira abi. Abi.
Hacım hiç bozum yok ya.
Sigara. Sigara.
Sigara mı?
Bir sigara ver be.
Sigaramı yanına almamışım ki.
Hadi be.
Vallahi abi.
Gel karnını doyurayım.
Ne var abi? Sucuk ekmek. <laughs> Sucuk. Yok abi, bozuyor sucuk. Dana mı?
Yok kuzu. <laughs> Dana tabii ya.
Dana mı? Yok abi ya. Yedim valla, doydum. Doydum ya. Yedik ya. Doyduk. Bıktık ya. <laughs> Abi. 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 Abi beş lira on lira abi. elli lira yüz lira. iki yüz lira üç yüz lira abi. Abi yüz lira. iki yüz. Gidelim abi. İki sigara. Bir parlament, bir kent. Bugünün e, cirosu. Dilencilikte para falan yok. Benim dilenci bulamama nedenlerimden biri belli oldu. Ya bu, bu muhitte kimsede hiçbir şey yok ya da dilencilikte para yok gerçekten. Neyse. Ama ben bu işi burada bırakmayacağım abi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.